İkinci grupla öğretim tekniğimizin adı görüş geliştirme. Bu da sıklıkla karşımıza getirilebiliyor arkadaşlarım. Nedir görüş geliştirmenin mantığı? Bunu bir tanımlayalım isterseniz. Tanımımız şöyle. Öğrencilerin ya da bireylerin bir düşünceyi düşünceyi ortaya koyma, düşünceyi ortaya koyma. Ortaya konulan ortaya konulan düşünceyi savunma, farklı düşüncelere farklı düşüncelere saygı duyma ve sürecin sonunda düşüncelerini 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 değiştirmeleri amacıyla kullanılan tekniktir arkadaşlar, tekniktir. Şimdi görüş geliştirme tekniğinin temel kavramı, en önemli noktası arkadaşlar nedir derseniz, burada şunu lütfen unutmayın. Benim amacım düşünceleri değiştirmek, düşünceleri esnetmek olarak kabul edilir. Düşünceleri değiştirmek, düşünceleri esnetmek. Yani siz bu tekniği kullanarak, bu tekniği kullanarak var olan düşünceyi ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? Değiştirme hakkına, şansına sahip olabilirsiniz. Şimdi önemli bir nokta çıkmış bir soruda der ki, güzel de bir kavram kullanmış, der ki öğrencilerin bir konunun iki ucu arasında bir yerde, bak öğrencilerin bir konunun iki ucu arasında bir yerde de olabileceğini savunan bir tekniktir. Şimdi diyor ki bir konunun iki ucu arasında bir yerde olmak ne demek? Bak iki uç. Kesinlikle katılıyorum ve kesinlikle katılmıyorum. İki tane uç nokta. Şimdi siz kesinlikle katılıyorum ve kesinlikle katılmıyorum diye iki tane uç noktadasınız. Ben sizin olay karşısında illaki bu iki uç noktada olmanızı istemiyorum işte arkadaşlar. İsterseniz yeri geldiğinde konuya ilişkin kararsız da kalabilirsiniz. Ya da kesinlikle katılıyorum değil de Katılıyorum da diyebilirsiniz. Ya da kesinlikle katılmıyorum değil de katılmıyorum da diyebilirsiniz. Benim temel amacım öğrencilerimin yeri geldiğince aralarda bir yerde de düşünebilmelerine ne yapmaktır arkadaşlarım? Katkı sağlamaktır. Bunu nasıl yaparsınız bu teknikte? Arkadaşlar bu teknikte öğretmen sınıftaki bütün öğrenciler tarafından görülebilecek bir yere, dikkat, bütün öğrenciler tarafından görülebilecek bir yere bir görüş asar. Bak, bir görüş. Mesela der ki nükleer enerji santralleri insan yaşamını etkiler. Nükleer enerji santralleri insan yaşamını etkiler. Bak dikkat. Etkiler. Şimdi ben sizden burada çözüm yolu istemiyorum. Ben sizden ne istiyorum? Benim bu görüşüme katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Kararsız mısınız? Kesinlikle katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Bunu istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sınıfta farklı farklı alanlara farklı köşeler oluşturacağız. Diyeceğiz ki burası kesinlikle katılıyorum köşesi. Burası kesinlikle katılmıyorum. Burası kararsızım. Burası katılıyorum. Burası katılmıyorum gibi çeşitli köşeler oluşturacağız arkadaşlar. beş tane köşe oluşturacağız. Şimdi bu beş tane köşeyi oluşturduktan sonra öğrencimize diyeceğiz ki, bak öğrencimize diyeceğiz ki hangi görüşü benimsiyorsan o görüşün altına geç. Şimdi ben kesinlikle katılıyorum altına gittim. Başka birisi kararsızlığın altına gitti. Başka birisi katılmıyorumun altına gitti. Her öğrenci bu şekilde bir görüşü ortaya koydu. Ortaya koydu. Ortaya konulan düşünceyi herkes açıklayacak. Söyle bakalım Can, sen niye kesinlikle katılıyorsun? Söyle bakalım Ahmet, sen niye kesinlikle katılmıyorsun? Söyle bakalım Ayşe, sen neden kararsızsın? Her öğrenci ortaya koyduğu düşüncesini savunacak. Bu arada diğer düşünceleri açıklayan kişilere ne yapacaksınız? Saygı duyacaksınız ve en son istediğimiz noktada sizden şu: tüm düşünceler dinlendikten sonra, tüm düşünceler dinlendikten sonra istersen, istersen bu düşünceni, görüşünü ne yapabileceksin? Değiştirebileceksin. Yani sen en başta kesinlikle katılmıyorum demiştin ya. Evet, ben kesinlikle katılmıyorum. Ama diğer arkadaşlarını dinledikten sonra istersen kesinlikle katılmıyorumdan katılıyorum'a geçebilirsin. Katılıyorumdan Kararsızıma geçebilirsin. Yani düşüncelerini ve görüşlerini ne yapabiliyorsun burada? Değiştirme ya da geliştirme hakkına sahip olabiliyorsun arkadaşlar. Bunun için işte görüş geliştirme tekniği düşüncelerin esnetilmesi, esnetilmesi amacıyla kullanılabilen bir tekniktir, bir metodolojidir diyeceğiz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Güzel. Şimdi şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Çok ekstrem bir durum ama bilin sadece. Şu görüş geliştirme tekniği eğer kartlarla uygulanırsa, kartlarla, yani mesela işte beyaz kart katılıyorum, sarı kart katılmıyorum, yeşil kart kararsızım, kırmızı kart kesinlikle katılıyorum gibi kartlara bazı anlamlar yükleyeceğiz. Öğrenci bir görüş karşısında hangi kartı, hangi düşünceyi savunuyorsa o kartı havaya kaldıracak. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılmıyorum. Düşünceyi açıklayacak, diğer arkadaşlarını dinledikten sonra gerekirse o kartı ne yapabilecek arkadaşlar? Değiştirebilecek. Ne işe yarayacak bu? Düşünce ve görüşlerinin esnetilmesine olanak sağlayacak. Eğer görüş geliştirmeyi kartlarla uygularsanız bu tekniğe kart gösterme denir arkadaşlar. Görüş geliştirmeyi kartlarla uygularsanız bu tekniğe kart gösterme tekniği ismi verilir. Sadece duyun diye söyledim. Görüş geliştirme tekniğinin sonunda hani öğrenciler yer değiştirdi ya arkadaşlar. Eğer çözümü öğrenciler bulup köşelere geçseydi, çözümü açıklasaydı fakat yer değiştirmeseydi bu tekniğe de köşeleme ya da köşelenme denirdi. Bak tekrar söylüyorum. Görüş geliştirmeyi kartlarla uygularsan kart gösterme, görüş geliştirmede çözüm yollarını öğrenciler bulup istediği çözüm yolunu seçip seçip seçtiği çözüm yolunda yer değişikliği yapmasaydı, yani seçtiği çözümde kalsaydı bu tekniğe de köşeleme tekniği diyorduk. Köşeleme ve kart göstermeyi sorulmamış ama görüş geliştirme sorulmuş, bizim için daha önemli. Bunu lütfen unutmayınız arkadaşlarım. Dikkat.